Karabağ'da yenilgiye uğrayan Ermenistan'ın sivillere yönelik saldırıları dünya gündemine oturdu. Türkiye'den savaş suçu işleyen Ermenistan'a sert tepkiler geldi. Ankara peş peşe mesajlar verdi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Ermenistan için savaş suçu işleyen işgalci ve terörist devlet dedi. Bunun adı kalleşliktir, korkaklıktır, hak hukuk tanımazlıktır ifadelerini kullandı.
Her konuda sözü olan ülkelerin ve uluslararası kuruluşların işgalci Ermenistan'ın sivilleri katletmesine sessiz kalması manidardır. Hiçbir insanlık suçu cezasız kalmaz. Can Azerbaycan'ın daha da güçlü şekilde yanında olmayı sürdüreceğiz.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı İbrahim Kalın da saldırıya sessiz kalanlara sert çıktı. Suçun ortakları dedi. Ermenistan ve destekçileri bu katliamların hesabını mutlaka verecektir diye seslendi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. İnsanlıktan nasibini almayanlar işledikleri suçun hesabını verecek. Can Azerbaycan'ın daima yanındayız ifadelerini kullandı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise Ermenistan'ın saldırılarına alçaklık denildi.
Cephe hattında kahraman Azerbaycan ordusunun önünden kaçan Ermenistan, bir kez daha namertçe ve korkakça Gence'de sivil yerleşim yerlerini füzeyle vurdu. Kardeş Azerbaycan bu alçaklığa cevabı cephede vermektedir.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov'la telefonda görüştü. Akar, saldırıların emrini veren mutlaka bunun hesabını verecek. Bu vahşete sessiz kalanları da tarih asla affetmeyecektir ifadelerini kullandı. Siyasi partilerden de peş peşe mesajlar geldi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, katilce saldırıları lanetliyoruz dedi.
Ermenistan ve destekçileri savaşın bile hukukunda olmayan katliam şebekesi gibi davranıyor. Bu saldırılar ve katliamlar cezasız kalmayacak. Ermenistan insanlığa karşı suç işlemekten suçludur. İnsanlık ve hukuk adına Ermenistan mahkum edilmelidir.
Vatan Partisi Genel Merkezi'nden yapılan açıklamada Ermenistan'ın savaş suçu işlediği vurgulandı.
Karabağ'da kaybeden Paşinyan yönetimi Gence'de sivilleri hedef aldı. Ermenistan açıkça savaş suçu işlemiştir. Bu alçak saldırıyı kınıyoruz. Ermenistan'ın çabası boşunadır. Karabağ Azerbaycan'ındır.
CHP ve İYİ Parti liderleri de yaptıkları paylaşımda Ermenistan saldırılarını kınadı.